Digital Report'tan herkese merhaba, ben Hakan. Teknoloji dünyasının önemli gelişmelerini birlikte yorumladığımız Haftanın Raporu programının sekizinci bölümüyle karşınızdayız. Dilerseniz şimdi hemen ilk haberimizle başlayalım. Apple'ın her yıl geleneksel olarak düzenlediği Geliştiriciler Konferansı W W D C iki bin yirmi dört gerçekleştirildi. Yapay zeka konusunda rakiplerinden biraz geride kaldığı için eleştirilen Apple'ın bu etkinlikte bomba bir şeyler tanıtacağını bekleyenler biraz hayal kırıklığına uğradı. Apple ekosisteminin tamamını kapsayan yenilikler Apple Intelligence adı altında tanıtıldı. Ama ChatGPT dört o'nun etkisinden midir bilinmez. Maillere otomatik yanıt verme, metinleri özetleme, görsel üretme, emoji yaratma, sesli komutlarla bir dosya ya da fotoğrafı tarif edip cihaz içinde arama yapma gibi özellikler pek de heyecan yaratmadı. Apple Intelligence, iPhone, iPad ve Mac cihazlarda kullanıcı deneyiminin merkezine üretken yapay zekayı getiren bir kişisel zeka sistemi olarak tanıtıldı. Apple Intelligence ile birlikte tanıtılan yenilikler iPhone on beş Pro ve iPhone on beş Pro Max başta olmak üzere M bir çipini kullanan iPad ve Mac'lerde sonbahardan sonra kullanılabilecek. W W D C'de ChatGPT dört o'nun Siri ile tamamen entegre olarak çalışacağının duyurulması, Apple'ın sessiz ve derinden kendi büyük dil modelini geliştirdiğini düşünenleri de boşa çıkarmış oldu. Apple ipleri tamamen OpenAI'ya teslim etmiş gibi görünüyor. OpenAI'ın en büyük yatırımcısının Microsoft olması ise işleri biraz daha karıştırıyor. Kimin elinin kimin cebinde olduğunun belli olmadığı yapay zeka sektöründe kesin olan bir şey varsa OpenAI'ın elinin herkesin cebinde olduğu. Kozmetik bazı iyileştirmeler yapılmış iOS on sekizin de tanıtıldığı etkinliğin en büyük haberi ise on dört yılın ardından iPad'lere hesap makinesi gelmesi oldu. iPad'in yıllar sonra hesap makinesine kavuşması sosyal medyada epey dalga konusu olsa da matematik notları özelliğiyle ekrana kalemle yazılanları ve çizilenleri anlayıp çözebilen bir cihaza dönüşmesi öğrenciler için oldukça faydalı olacak gibi görünüyor. Bu arada her masada söyleyecek bir sözü olan Elon Musk, eğer Apple cihazlara ChatGPT dört o entegre edilirse kendi şirketlerine iPhone'larla girişin yasaklanacağını söyledi. Musk aslında bu endişelerinde yalnız değil. Çünkü Siri'nin tam anlamıyla bir kişisel asistan olarak görev yapabilmesi için iPhone'unuzun içindeki her şeye ama her şeye erişmesi ve bunları OpenAI'ın ChatGPT altyapısıyla işlemesi gerekiyor. Apple bu işlemlerin neredeyse tamamen cihaz içinde yapılacağına ve uzaktaki bir sunucuya herhangi bir veri gönderilmeyeceğine yeminler etse de özel hayatınıza bu kadar fazla burnunu sokmuş bir yapay zeka insanı endişelendirmiyor değil. Instagram'da story atmadan duramayanlar, bu haberimiz size. Yakında Instagram hikayelerinizi WhatsApp'ta da paylaşabileceksiniz. Eğer hala kullanıyorsanız Instagram hikayelerinizi Facebook'ta da paylaşabildiğinizi fark etmişsinizdir. Bu ikiliye WhatsApp'ın da katılmasıyla birlikte her üç platformun da sahibi olan Meta'nın size verdiği yetkiye dayanarak Story'nizden kaçmak isteyenleri iyice köşeye sıkıştırabileceksiniz. Yapay zeka işinizi elinizden almayacak, size iş bulacak. Yeni bir iş bulmak için LinkedIn'de saatler geçirenlere müjdeli bir haberimiz var. Artık iş aramaya da yapay zeka desteği geldi. Premium abonelere sunulan yeni yapay zeka destekli iş arama aracı sayesinde başvurularınıza özel otomatik ön yazılar oluşturabilir ya da hayalinizdeki işi tanımlayarak uygun ilanların size gösterilmesini sağlayabilirsiniz. Örneğin pazarlama alanında uzaktan çalışabileceğim, yıllık maaşı da yüz bin dolar olan ilanları bul şeklinde bir arama yapabilirsiniz. Tam olarak ne istediğinizi bir arkadaşınıza mesaj atar gibi yazmanız yeterli. Ayrıca başvuracağınız pozisyona ne kadar uygun olduğunuzu da yapay zekadan öğrenebilir. Böylece boş hayallere kapılmadan rotanızı başka ilanlara çevirebilirsiniz. Şimdi de sırada bizden bir haber var. İstanbul merkezli oyun firması ShadowfallStudios, Türk mitolojisi temalı oyunu The Nightscarred Forgotten Gods'a ait ilk fragmanı yayınladı. Oyunda Türk mitolojisinde kötülük tanrısı olan Erlik'in kızının maceralarına eşlik edeceğiz. Hem P C hem de konsollar için çıkacak olan oyunu şimdiden Steam hesabınızdaki istek listenize ekleyebilirsiniz. Bu haftalık da bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğen ve paylaş butonlarına basmayı unutmayın. Herkese iyi bir bayram diliyorum.